Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem pratik hem de oldukça lezzetli tavuk tava tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için geniş bir kaseye yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı siyah pul biber, 1 yemek kaşığı yoğurt ekleyip iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız sosa tavuklara çizikler attıktan sonra toplamda 800 gram but tavuğu sosumuza ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Sosladığımız tavukları fırın tepsisine alıyoruz. Ve daha sonra tekrar aynı kabın içerisine 2 adet yeşil biber, 2 adet kırmızı biber, 3 adet iri doğranmış domates ve yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip tekrar karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız sebzeleri tepsimize diziyoruz. Tavamız hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 25-30 dakika pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.